Efendim herkese merhabalar. Euro 2020 2021'de tamamlandı ve mücadeleler sonrasında kazanan İtalya oldu. Ve İtalya 2020 Avrupa Futbol Şampiyonası'nın şampiyonu oldu. Sevgili Koray Palaz Hoca ile beraber analiz edeceğiz, değerlendireceğiz ama hemen golleri hatırlatalım. Maçın ikinci dakikasında sağ kanattan gelişti İngiltere atağı. Trippier topla buluştu. Ceza sahası içerisinde uzak kale dibine doğru ortaladı. O noktada gelişine mükemmel bir sol ayakla harika bir vuruş yaptı Luke Shaw ve kaleci Donnarumma'yı mağlup ettiğinde dakikalar 2'de ve İngiltere 1-0'lık üstünlüğü yakalayan taraf olarak karşımızdaydı. İlk yarı bu skorla tamamlandı. İkinci yarıda 67. dakikada bu kez İngiltere karşısında İtalya müthiş bir atak geliştirdi. Ceza sahasında inanılmaz bir karambol yaşandı. Pickford'un elinden sekti, direğe çarptı, dönen topu Bonucci ağlarla buluşturdu ve karşılaşmanın 90 dakikası 1-1 bitti. Uzatmalara gidildi, sonuç vermedi. 1-1 biten karşılaşmanın ardından penaltılar son sözü söyleyecek tarafı belirleyecekti. İtalyanlar attı, İngilizler attı, İtalyanlar kaçırdı, İngilizler kaçırdı ve son penaltıda sahnede yine İngilizler vardı ve kaçan penaltı Donnarumma'nın ellerinde eriyen top İtalya'yı Avrupa Futbol Şampiyonu yaptı. Keyifli bir mücadeleydi. Neler söylersiniz?
Tebrik ediyorum. Bütün müsabaka boyunca İtalyanların kazanacağını iddia ettin.
<laughs> Evet.
Günün sonunda İtalyanlar kazanmış oldu. Bence her şeyden önemlisi şu: Avrupa Futbol Şampiyonası 2020'ye yakışır bir final oldu mu? Buradan başlamakta fayda var. Bence yakışır bir final oldu. Çünkü mücadele gücü yüksek bir müsabaka izledik. Belki seyir zevki çok çok pozisyonlarla dolu, muhteşem anlarla dolu değildi ama teknik adamların oyuna karşı hamlesi artı oyuncuların sergilemiş olduğu performans bence mücadeleyi çok kayda değer bir hale kılmış oldu. Tabii İngiltere milli takımı Erken golle beraber müsabakaya iyi de başladı. Diri başladılar ve bu diriliğin karşısında oyunu domine eden bir ilk yarım saat İngiliz milli takımı izledi ki normalde oyun tarzları bu şekilde değildi. Ama tabii şunu kabul etmek gerekiyor. İngiltere milli takımı uzun yıllardan sonra bir kabuk değişimine girdi. Bu kabuk değişimi içerisinde de özel bireysel oyuncu, yetenekli oyuncuların ön plana çıktığı bir oyun görmeye başladık İngiliz milli takımından. Çok muhteşem yetenekli oyuncuları var mı? Yok. Ama elindeki kadrodan maksimum verimi alabilecek bir Gareth Southgate görebildik mi? Finale kadar geldiler. Unutmayın ki bir önceki Dünya Kupası'nda da 2018'de de yarı finalde Hırvatistan'a elenen bir İngiliz milli takımı vardı. Bu da biraz İngilizlerin kaderi oluyor. Hep penaltılarda eleniyorlar ya da çok örnekleri var bu şekilde.
96'da da Southgate kaçırdı penaltılardan. 98'de Pearce'tı zannediyorum. Stuart Pearce kaçırdı.
Sanki daha önceydi diye hatırlıyorum.
98 Fransa maçında hatta Glenn Hoddle'dı takımın teknik direktörü.
Ya ben kiminle tartışıyorum?
Estağfurullah, estağfurullah ya, estağfurullah.
Emre Tilev muhtemelen sen anlatmıştırsın.
Yok, ben anlatmadım da Glenn Hoddle'dı. Hatta Goodbye My Love Goodbye diye şarkı yapmıştık ona. Bu Deniz Ruzo'nun parçasını onlar için hazırlamıştık.
Sen zaten bu akşam çok şarkı yaptın.
Tabii tabii, İtalyanlar çok iyiydi.
Yani keşke o hallerini bir arka planda bir yerde yayınlasalar <laughs> gerçekten. Ama tabii sonuçta dediğin oldu bak.
Azzurriler.
Şu var, İtalyan milli takımında komple bir takım halinde çok iyi savunma yapan, atak varyasyonlarını çok iyi yapan, iyi de bir kalecileri var. Bütün şeyi, fotoğrafı bir araya getirdiğin zaman İtalyan milli takımı turnuvada hani hangi takım, iki takım finale çıktı, hangi takım daha çok kupaya uzanabilecek performansı gösterdi diye soru sorarsan bu sorunun cevabı İtalya oluyor. İngilizler biraz da kura, fikstür şansları, kendi içeride oynamaları ama bu İngiltere milli takımının da iyi bir takım olduğu gerçeğini bizden götürmemeli.
7 maçın 6'sını evinde oynadılar.
Dolayısıyla o ilk yarım saatteki oyun acaba daha da mı farklı bitebilecek bir yere giderken İtalyan milli takımı 30. dakikadan 40 devreye kadar olan bölümü inanılmaz oynadılar ve ikinci yarıda hani İngiliz milli takımından acaba buraları nasıl çözebileceklerini beklerken
71'e 29 top sahipliği.
ikinci yarı başladı ve o baskı, o sürekli şok preslerle İngiliz milli takımın direncini kırmak ama çok fazla bir pozisyon da bulamadılar. Dolayısıyla baktığın zaman ilk yarının sonundaki 15 dakika İtalyan milli takımı çok iyi oynadı. İkinci yarının başındaki 25 dakika çok iyi oynadı. Sonra oyuna yine bir denge geldi ve daha sonra uzatmalar. Artık bu saatten sonra tabii ki çok farklı şeyler devreye giriyor. Yani oyuncuların mental, fiziksel yorgunluklarını unutmamak gerekiyor. Çünkü şu anda baktığın zaman bu gece herhalde dünya televizyonlarında en çok izlenen organizasyondur.
Peki Gareth Southgate 96'nın o travmasını sanki üzerinden atmaya çalışırken yapmış olduğu hamlelerle hata mı yaptı? 119. dakikada Rashford'u ve Sanko'yu oyuna dahil etti. İkisi de penaltı kaçırdı.
Tabii eğer onların atmış oldukları gollerle İngiltere kupaya uzansaydı soru bu şekilde olmayacaktı. Ama oyun işin realitesine baktığım zaman ya ben soğuk olarak değerlendirmemek lazım.
Ama soğuklardı. Yani mesela bu oyuncu değişikliklerini 115'te yapmaz mısın?
Yani şöyle, şimdi bu tarz müsabakalarda bu tarz oyuncuların çıkıp performans göstermesini bekliyorsun. Ya eğer işte 8-10 metreden bu topu filelerle buluşturabiliyor mu? Buluşturamıyorsan bu sefer bunun adı soğukluk değil. Bunun adı bence mental olarak acaba doğru oyuncu tercih mi yaptı? Şimdi baktığın zaman oyuncu kalibreleri bir tanesi Marcus Rashford, diğeri Jadon Sancho. Yani bugün dünya futbolunda hani o 100 milyon, 80 milyon bandında gözüken oyunculardan birileri tarafından. Hani tabii ki
Ama sonuçta bunlar insan. Yani ben şunu sormaya çalışıyorum hocam. Normalde mesela öğretim görevliliğimden örnek vereyim. Derse yarısında gelen bir çocuk olduğunda ben diyorum ki ona sen bekle bu ders bitsin, ikinci ders bize dahil ol. Çünkü çocuk ne anlatıldığını bilmiyor, nereden girildiğini bilmiyor. Belki o oyuncu oyunu evet içinde seyrediyor ama direkt olarak içinde değil. O yüzden hani ya çemberin içindesindir ya dışında.
yani
İşte o dışında kalıp sonra içine dahil olmuş gibi gözükmek 119 bence yanlış bir tercihti gibi geliyor.
şöyle almış olduğu oyuncuların ikisi de atak oyuncusu. Yani dolayısıyla onların ayaklarına güvendiği için, yani o penaltıda o sakinliği gösterebildiğini düşünebildiği için. Ama sonra bir şey düşünüyorsun. İkisi de çok genç oyuncular. Yani ikisi de bu tecrübeleri yaşamış oyuncular değil. Tabii şimdi Avrupa Şampiyonası finalinde penaltı atmak çok farklı bir şey. Yani onu da herkes becerebilecek diye bir şey yok. Yani o yüzden
Mesela Rashford çok tereddütte kaldı.
tereddütte kaldı, durdu, durakladı. Adeta kaleciye ben buraya atacağım dedi. Kaleci terse yattı ama direğe geçemedi.
Dire
Yani o yüzden kolay bir şey değil. Yani oradaki o baskıyı inan bana evde oyun konsolunda oynadığın zaman bile hani biliyoruz ki o ciddi bir baskı oluşturuyor. Ama şunu kabul etmek gerekiyor. Bence finalin adına yakışır bir mücadele izledik. Pozisyonlar olarak belki doyurmamış olabilir ama oyunun ve oyuncuların sergilemiş olduğu performans bence bizi doyurduğunu düşünüyorum. İtalyan milli takımı yani hak eden bir taraf arıyorsan hani o %51'lik kısmında İtalyan milli takımına ver.
Match of the man
Man of the match.
ya da man of the match.
Man of the match yani tabii ki bu penaltılardaki performansıyla Donnarumma'yı buraya yazarsın.
<laughs> Maçın adamı seçersin.
Tabii maçın adamı Donnarumma oluyor. Yani penaltıları kurtarmak, o Avrupa şampiyonluğunu getiren, sonuçta kaçıran bir oyuncu varsa kurtaran da bir kaleci var. O yüzden Donnarumma'yı ama İtalyan milli takımı bak ilk bize karşı oynadılar ya. Bizi psikolojik olarak ezdiler, taktiksel olarak ezdiler, sosyolojik olarak ezdiler, fizyolojik olarak ezdiler. Yani o terimlerin hepsinde biz ezildik şeyde.
Hocam bizi zaten ayrı yere koyalım.
İlk müsabakada.
Yani bugün sahaya giren adam bile bizim futbol takımımızdan daha çok koştu.
Biz onu göremedik ama daha doğrusu yansımadı ama tabii sosyal medyada şey oldu.
Biz görüntüleri göstermedik.
Yani bak şimdi bakıyorsun şu kadroya. Çok tecrübeli bir defans oyuncu ekibi var. Artı orta sahada çabuk düşünebilen, topu ileriye taşıyabilen oyuncular var. Mesela Immobile bugün çok sahada yokmuş gibi gözüktü ama baktığın zaman hani her an tehlike yaratabilecek oyunculardan bir tanesi. Insigne yine o şekilde. Chiesa nasıl artık telaffuz ediliyorsa bence muhteşem oynadı. Çıkmasaydı maçın adamıydı. Yani bence hakemlik çok fazla bir şey olmadı.
Hollandalı hakemi nasıl buldunuz Kuipers? Müthişti değil mi?
Yani gerçekten tabii bir önceki müsabakayla kıyasladığın zaman evet öyle gözüküyor ama Hollandalı hakem de iyi bir performans sergiledi.
Sterling'in o yere kendini atışını falan yemedi yani.
Çok da hakemlik bir şey olmadı. Oyuncular iyi niyetli olduğu zaman çok hakemlik bir şey kalmıyor. Tabii burada Harry Kane'e ayrı bir parantez açmak istiyorum. Gerçekten sahte 9'un nasıl oynanabileceğinin en güzel örneğini bence bu akşam yine göstermiş oldu ki turnuva boyunca İngiltere milli takımında Raheem Sterling gibi diğer oyuncuların ön plana çıkmasının en büyük sebebi Harry Kane'in sergilemiş olduğu performans. Yani o sahte 9 gibi oynayarak, içeriye gelerek, kanatlarda bulunan oyuncuların içeri kat etmesini sağlayarak onlara hep fırsatlar sunmuş oldu. Bugünkü golde de baktığın zaman kenara atılan ki Luke Shaw golün başlangıcında top kenara gittiği zaman Harry Kane orada içeriye öyle bir koşu yapıyor ki iki stoper Harry Kane'i arasına alıyor. Yani sandviç dediğimiz tarzda iki sıkıştırma yapıyorlar ama arkadaki boş gelen Luke Shaw'un önüne atıyor Kyle Walker ki bekliyor. Belli ki bu çalışılmış bir organizasyon. O atılan topta da çok rahat bir şekilde golü bulmuş oluyor. Sahte 9'u arıyorsan, hani futbolda sahte 9 nedir diye insanlar soruyor ya, bu akşam Harry Kane'i izleyin.
Turnuvada teknik direktör olarak Mancini mi zirvede?
Tartışmasız. Yani şampiyon olduğu için ama tabii bazı teknik adamların da burada şeyini göz ardı etmemek lazım.
Şampiyon olduğu için o diyorsun.
Mesela İspanya milli takımını ben her ne kadar elinde yıldız isim yok ama iyi bir takım olmuş.
Luis Enrique.
Luis Enrique belli ki İspanyol milli takımında kabuk değiştiriyor ve o değişimin önemli bir parçasında Luis Enrique'nin emeğini asla şey yapmamak lazım. Bence çok önemli bir teknik adam performansı gösterdi.
Football is coming on diyordu İngilizler. Onlar için bir travma olur mu? Sen çok uzun süre İngiltere'de kaldın. Hatta Boris Johnson bugünü belki de tatil ilan edilecekti.
Doğru. Eğer İngiltere Avrupa şampiyonu olsaydı belki de tarihin geriye kalan bölümünde İngilizler 11 Temmuz'u tatil olarak ilan edeceklerine dair yazılar vardı bu sabah.
11 Temmuz.
Büyük bir travma çünkü bu travmayı ilk defa yaşamıyorlar.
Tabii
Dolayısıyla hep bu penaltılarla yaşadıkları için İngilizler için büyük bir handikap olduğunu düşünüyorum.
Ama günün sonu football is coming home dediler ama gördük ki football is going to Rome oldu.
<laughs> Going to Rome değil mi?
Going to Rome oldu. İngilizler için büyük bir yıkım oldu diyebiliriz ama
Güzel manşet bu ha. Ben atardım bunu. Football is coming on yerine football is going Rome.
going Rome. Ama hak ettiklerini düşünüyorum.
<laughs> Evet, kesin.
Yani günün sonu burası bence de kayda değer kısmı. Günün sonunda İtalyanlar burayı hak etti.
O zaman biz size hala Koray Palace demeye devam edeceğiz değil mi? Yani İngiltere kazansaydı çünkü ben Koray Palace diye size anons edecektim.
Ya sonuçta uzun yıllar orada yaşadım ama bu biz oyuna her zaman objektif bakmaya çalışan insanlarız ama ben seni tebrik ettim zaten.
Tabii canım, biz futbol seviyoruz. Estağfurullah. Ben de çok teşekkür ediyorum. İtalya <laughs> böyle kontrolü kaybediyormuşuz. İtalya güzel oynadı ve kazanan taraf oldu. Tabii Avrupa Futbol Şampiyonası'nda pek çok enteresan anlar da yaşandı. Genel görüntüsüne baktığımızda bizim milli takımımız için talihsiz bir süreçti. Ama biz de oradan dersler çıkarttık ve bu dersler sonrasında
Aslında çıkartıp çıkartmadığımızı bilmiyoruz şu anda. Yani biz çıkartmamız, şimdi bunu çıkartmak için sahaya çıkmak lazım.
çıkarttığımızı söyledi ya Şenol Hocam. Evet.
Sahaya çıktığımızda sergilemiş olduğumuz performans bizim ders çıkarıp çıkarmadığımızı orada göreceğiz.
İngilizler Maguire'ı belki de turnuvanın adamı seçeceklerdi. Siz turnuvanın bir ismi seçecek olsanız bu maçtan bağımsız kimi seçersiniz?
Ya tabii çok bireysel performansların öne çıktığı oyuncular var ama ben Chiesa'ya bu akşam bayıldım. Yani gerçekten sakatlanınca da üzüldüm. Futbol adına üzüldüm. Ama turnuvanın adamını ben sana söyleyeyim mi? Christian Eriksen.
Evet, Eriksen tabii ki bütün herkesin gönlündeki isim. Benim bence de turnuvanın takımı Danimarka'ydı. İngilizlere talihsiz bir penaltıyla yenilmiş olmasaydı. Ben aslında İngiliz futbolunu her zaman çok severim. Biliyorsunuz sıkı bir Liverpool taraftarıyım.
Yani keşke bunu bir yarım saat önce, bir saat önceki şeylerde, aksiyonlarda bir kısmını, yani şu %0.7'lik kısmını bari lanse etseydin.
Ama yok bu turnuva, saygıdeğer hocam, bu turnuvada tutmadım. Neden tutmadım? 7 maçın 6'sını kendi evinde oynuyorsun. Adeta hakem gereksiz bir penaltıyla Danimarka'yı yıkıyor. Seyirci almıyorsun. Gelen görüntüler var.
Ama
Twitter'da paylaştım. İngiliz taraftarlar İtalyanları dövüyorlar. Yani ders almamış İngilizler. 1985 Heysel'i hatırlayın lütfen.
hatırlıyorum. Hatta
Margaret Thatcher ne demişti? Bize 5 yıl yetmez 10 yıl verin demişti.
5 yıl. Hatta bak bir insanların kaçırdığı bir nokta da var. Bak 85 yılında yaşanan o olay 1992'de Premier Lig'in kurulmasına sebep oldu.
Tabii.
Yani oradaki statların yenilenmesi ve Premier Lig tabii ki orada bir belli bir model oluşturuldu.
Tabii United'ın oradan çıkışı.
Yani İngiliz futbolu sadece kendi kendini Avrupa'dan cezalandırmadı. Aslında bir yapılanmaya gitmiş oldu. Burayı çok iyi değerlendirdiler diye düşünüyorum. Ama alkışla hak ettiler bence.
Evet.
Var mı ekleyeceğim bir şey?
Bence çok güzel bir şampiyon oldu. Bizim adımıza hayal kırıklığı, büyük hayal kırıklığı. Ama onun dışında çok özel performanslar izledik, özel takımlar izledik. Artık hiçbir takımın, yani düşünebiliyor musun? Makedonya bile, yani Kuzey Makedonya takımı bile çok sempatiyle bakılan bir performans sergiledi. Bu çıtalar açılmadan bizim de kendimizi çok geliştirecek alanımız olduğunu, bu kadar altın jenerasyon içerisinde biz de bunu altın kaplama jenerasyon değil, bunu daha kayda değer bir hale getirmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Evet, sevgili Koray Palaz Hoca ile birlikte olduk. Beğenmeyi ve sansürsüz futbola abone olmayı sakın unutmayın. Beğendiğiniz sürece, abone olduğunuz sürece sizler için en güzelini, en iyisini vermeye çalışacağız. Aslında sizlere veda ederken İtalyan Ulusal Marşı'nı <laughs> çalmak isterdim ama ayıp olur şimdi, tebrik de etti Sayın Hocam. O yüzden ama benim gönlüm hep İtalya'dan yanaydı. Bir kez daha söylüyoruz. İyi bir galibiyet ve iyi bir kupa oldu. İtalya uzun bir aradan sonra da Avrupa şampiyonu oldu.
Tabii.
Son olarak 2006'da Dünya Kupası'nı Almanya'da müzesine götürmüştü İtalyanlar Lippi yönetiminde. Şimdi de Mancini ile adlarını zirveye yazdırdılar.
O zaman İngiltere'de uzun yıllar yaşamış bir Türk-İngiliz vatandaşı olarak bir centilmenlik örneğiyle tekrar seni tebrik ediyorum.
Hocam senin centilmenliğine hiçbir söz söyleyemez. Ben zaten hocama Peaky Blinders'tan mı çıkıyorsun hocam? <laughs> Efendim bir yayının sonuna geldik. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Çok değerli dostlarla bu yayınları sizler için hazırladık, gerçekleştirdik. Emeği geçen bütün arkadaşlarım adına hepinize mutlu yarınlar, iyi geceler. Hoşçakalınız.